Attığımız her adımın bir anlamı var. Biliyoruz. Bu topraklarda iz bırakmak için yere daha sağlam basıyoruz. Tarih sadece kalemle yazılmaz. Biliyoruz. Konulan her tuğla bir hayata, dökülen her alın teri mutlu bir yuvaya, birbirine bağlanan her parça birbirine bağlanmış hayallere dönüşüyor burada. Bu kadim topraklar tarihi bir projeye tanıklık ediyor. Burası yeni bir cennet. Burası Elysium. Bildiklerimiz kadar bilmediklerimiz de var elbet. Mesela zor nedir bilmeyiz. Bizim için zirve ilk basamaktır. Durmak nedir bilmeyiz. Mutluluklarına ortak olacağımız hayatlardır bizi biz yapan. Yorulmak nedir bilmeyiz. Bin yıllar öncesinde harcı sütle yoğrulmuş bir kalenin, bin yıllar sonrasında harcını aşkla yoğuran varisleriyiz biz. Nice doğumlara, nice başlangıçlara, nice kazanımlara, nice mutluluklara tanıklık edecek bir dünyayı imar ediyoruz burada. Burası Elazığ'ın yeni cenneti. Burası Elysium. Geleceğe uzanan en modern yapılar nakış nakış, ilmek ilmek işleniyor burada. Her detayı resmedecek kadar yavaş, zamana yenilmeyecek kadar hızlı yazılıyor burada başarının sayfaları. Çakılan her çivi senin için, duyulan her özlem, bölüşülen her lokma, paylaşılan her güzellik senin için. Burası senin cennetin. Burası Elysium. Elysium'a yoğun ilgi devam ediyor. Elysium'un ayrıcalıklı dünyasında yerinizi ayırtmayı unutmayın.